Merhaba arkadaşlar, Ekinn X kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte mükemmel bir yarış oyunu oynayacağız o zaman. Hadi başlayalım. Ve benim en sevdiğim araba olan Camaro'yu seçtik oyuna. Hadi bakalım başlayalım. Polislerden kaçmaya çalışacağız ve çok heyecanlı olacak. Hadi başlayalım. Evet. 2, 1 ve başladık. Çıkın, ilk ben geleceğim. Çekil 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 çekil. Daha hızlı gitmiyor mu? Nitro yok mu? Şöyle bir drift atalım. Doldurduk mu? Bas. İşte bu. Polis çekil önümden. Ekinn X geliyor. Bir drift atalım. Hop. Çok iyi drift attık var ya. Şuradan bir de hop bir dönüş. Tamam, bir drift drift drift. Şuradan bir zıplama. Polisin işi bitti mi? Bas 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 bas. Havada bir de bir takla atmadı. Basabilirsem hadi hızlan. Kaçıncıyız? Yedinciyiz. Şu an Allah girmeyelim içeri. Ha, tamam. Yavaşladılar. Ve çekil önümden bu kadar. Zıplat beni, zıplat zıplat zıplatmadı. Bir şeyler zıplatıyor. Ama zıplatmadı. Polis nerede? Ha, buradaymış. Zıplat. Yes. Oo, havada. Havada işte bu. Oy, tam ucundaydı var ya, az daha çarpıyordum ya. Bas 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 bas. Camaro'sun sen, bas. Yes. İşte bu. Polislerden kaçıyoruz. Allah, şuradan bir çarp. Dön bir kere havada. Uf. Bas ve başarabiliriz. Allah. Ne zor be. Çıkın. Allah, buraya girdik. Bu buz kısmı çok zor. Hızlan hadi. Ya 8. olduk ya. Polislerden kaçamıyoruz ki. 8. olduk neyse. Diğer oyun bitti. Kaybettik. 8. olduk. Zaten çok zordu. Bir de normal kariyeri deneyelim o zaman, başlayalım. Yine Camaro seçtim. Başka arabalarım var ama ben daha çok bunu seviyorum. Evet. Başlıyoruz yağmurlu havada.
Evet, Audi'ler filan hepsi var. Basıyoruz. Ben geliyorum, çekilin. Araba daha hızlı gidiyor da oyun yavaş yapmış. Of, şöyle bir mükemmel bir drift ve bas gaza. Yes be. İşte bu. İşte budur ve ikinci artık biziz. Aa. Koş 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 koş. Birinciye geçeceğim. Birinciye geçeceğim. Bas. Uhu. Havada bas. Yes. İşte böyle yaparım, önümden çekilin. Arabam şekil, önümden çekil. İşte bu. Bas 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 bas. Allah Allah, ne yaptı? Adama dalacaktı, kendisini patlattı. Bu ne ya? Az daha gidiyorduk var ya. Allah, 3'e düştük. Neredesin gel buraya. İkinci numarayı bitireyim, biri de bitireceğim. Allah, bir drift. Şöyle mükemmel ötesi driftler geliyor. Şuradan da bir drift attık mı? Şöyle, aha birincik mi? Üçüncü. Hala üçüncüyüz. Ve birinci işte bu. İşte bu, bas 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 bas. Allah. Ve birinciyiz. İlerle. Bitmesi de çok az kaldı. Hadi son durak. Ve havalı bir finish. Drift attık ve birinciyiz. Evet. Evet, bununla birinci olduk. O zaman başka bir araba deneyelim. Evet, bir şey açıldı. A parası diye, bir dakika onu alalım. Tamam, final turu. Ve bölümün finali. O zaman Nissan'ı deneyelim. Nissan, tamam. Evet, Nissan'ı deneyelim o zaman. Bir dakika yükseltelim. Bas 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 bas, yükselt yükselt yükselt. Buradan da yükseltelim. Evet, yükselttik. Evet, bas bas. Evet, çok olmuştur diye düşünüyorum. Yap. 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 Ve aşama 5, tamam. Bunu da yapalım. Evet. Camaro gibi bunu da yükseltmiştim. Nissan'da yükselttik. Evet, oynayabiliriz artık. Hazırız. Son turu Nissan'la yapacağız. Evet, yarış hedefleri, yarışı kazan. Tabii ki kazanmak bizim adımız derken adamın arabanın ortama giriş şekli. Aa, bununla ikimiziz. Son tur ya. Ben bir sürü kişi var sanıyorum ama kahretmesin. Şimdi adamı öleceğiz ya, kaybedeceğiz yani. Savaş oyunu sandım ya.
Bas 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 bas. Çok geride kaldık. Çok çok geride kaldık. Şunu alıp bir drift. Adam önde gidiyor. Adam göremiyorum adam bile. Çok önde gitti. Git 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 git. Bas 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 bas. Adamı göremiyorum ki. Heh, oradaymış. Peki şuradan bir takla takla takla. Yapar mıyız? Yaptık be. Evet, atladık kaza yapmadan. Geçtik. Neredesin? Ah, tamam. Haritada gözüküyormuş. Ben gördüm ama. Bas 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 bas, işin bitecek senin. Yes. Bitirdim adamı, adam yaparsa. Ulaşma. Şöyle bir drift. Mükemmel ötesi bir drift. Bas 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 bas. Adam gelmeden hızlanmalıyım. Yoksa yine kaybedeceğim de adam arkadan geliyor. Adam acayip pro ya. Aa, geçti. Abicim sen yorulmuyor musun? Senin arabanın hiç öyle bir şey yok mu ya? Öyle bir yorulma havası. Çünkü ben birinci olacağım da o yüzden. Boşa sarf etmesin yani. Derken finish'e yaklaştık mı ya, daha var. Yes, işte bu. İşte böyle yaparsa biraz hızlanayım da. Arkadan geldiği gibi basacağım nitroyu. Bas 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 bas. Drift'i bir kere at, bir kere, bir kere at. Abartma, bir şeyi çok abartıyor ya. Of, fena driftler geliyor. Şuradan bir atlayış. Çut. Ve birinciyiz. Yok, daha bitmemiş. Pardon. Daha var, az kaldı, bitecek. Son düzlüğe girdik. Sanki yarış gibi anlatıyorum zaten, yarış. Başla. Evet, gidiyoruz. Çok az kaldı. 87. 100 olduğu gibi maç bitiyor. Hadi. Koş koş koş. Biraz daha hızlı git hadi. Hadi araba, hadi araba. Nissan'sın sen, kendine gel. Bas. Hadi. Hadi ve drift. İşte bu. Geçtik. İşte birinciyiz. Geç geç. Yes. İleri Ferrari mi verdi bana mı öyle geldi? Of. Legend al. Evet. İleri yeni bölüm açtık. Tüm ödülleri al. Evet. İleri tamam.
Evet. Burada bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman görüşürüz.
Ekinn X ekranda, düşlerim yanımda, level atlarım ben oyun dünyasında. PS5 elimde, görevler önümde. Bir oyun değil bu, tutkum her bölümde. Ekinn X ekranda, düşlerim yanımda, level atlarım ben oyun dünyasında. PS5.